Yayınıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki önemli bir konu var. İsrail'e dün yapılan, Hizbullah'tan yapılan evet müdahale ve bunun sonucunda İsrail'in de evet Gazze'deki sivilleri vurması, bunun yanında Lübnan'da olan durumlar ve Suriye'de, evet Suriye'deki bir kasabaya İsrail'in müdahalesi. İsrail açık çek mi aldı? Evet, uzun yıllardır kullanılan bir plan mı oldu? Artık bunu anlamamız gerekiyor. İsrail bölgede işgale hazırlanırken birileri yeniden harita mı çiziyor? Şimdi bunları konuşacağız. Hizbullah'tan ardı ardına atışlar var. İsrail de buna karşılık tüm Lübnan'ı hedef alacağım diyor. Yani bu saldırılar bahane diyoruz ama o saldırı olmasa da yapacak, olsa da yapacak. Yani Büyük İsrail planı tıkır tıkır işlerken içimizdeki bazı gazeteciler veya gazeteciyim diyenler böyle bir plan yok diyorlar. Yani bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur? Hala anlamamak için ne yapmanıza gerek var? Hala bilmek için ne yapmanıza gerek var? Artık anlamanız lazım. Bir an önce, evet bir an önce güçlü ve etkili bir şekilde Türkiye bölgede konuşlanıyor. Artık güneye doğru çok daha fazla ilgiliyiz. Yapılan silahlanmalar, yapılan teyakkuzlar da bunun yüzünden. Yani Türkiye'nin güneyimizde oluşturulan PKK devletçiğini tarumar edeceğine inanın. Burada hep birlikteler. Türkiye ise burada tabii ki daha etkili ve daha güçlü bir ittifak arayışında. Pakistan biraz uzakta ama daha çok yapacağımız işler olduğu için bizler de ittifak halinde olmalıyız. Ne yazık ki Türkiye ve Amerika'nın örtülü bir savaş içinde olduğu açık mı? Açık. Vekaletler yoluyla bir savaş yürütülüyor. PKK Türkiye'ye ABD adına savaş açmış vaziyette. Ama iş bununla kalmıyor. Yani İsrail'in Suriye'de bir kasabaya girmesi çok tehlikeli bir sonuç. Evet, Suriye'de bir kasabaya girilmesi tabii ki çok önemli bir sonuç ve kabul edilemez bir durum. Şu anda gelen bilgiyi size aktarıyorum. İsrail, Suriye sınırını geçerek Maraya köyü halkına ait vadide otlayan 300 koyun ve keçiye el koydu. Evet, İsrailler sınırdan herhangi bir mukavemete uğramadan girip çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Hayvanları çalıyorlar, sınırı geçiyorlar ve bu yaptıkları yanlarına kar kalıyor, değil mi?
Yani ben arkamı Amerika'ya dayadım, her şeyi yaparım mantığı. Evet, Suriye eteklerindeler. Görüntüler geliyor. Bunları haykıralım. Bugün bir kasabaya da giriş yaptı. Ve otlanan, hayvan otlananların hayvanlarını çaldılar. Ve hiçbir mukavemet görmemiş. Nasıl görsün? Yukarıda F-35'ler ve her türlü silahla saldırıyor. Türkiye'ye 2,5 saatlik, 2 saatlik mesafeye kadar geldiler. Evet, anlıyorsunuz değil mi? Bunları anlıyorsunuz. Artık böyle güçlü, böyle etkili bir durum var. Artık bunu anlamalıyız. Şunu söyleyelim. Şu anda Türkiye'nin bölgede olması insanlık için bir şans. Bu yukarıya doğru ilerleyen ve hiçbir şekilde, evet hiçbir şekilde kural dinlemeyenlere karşı artık ne yapmamız gerekiyor? Suriye evet, Kıdvana yerleşim yerine giren İsrail, Hizbullah oldu gerekçesiyle Kıdvana'yı boşaltın diye bildiri atmıştı. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda Hizbullah'ı bahane ediyor ve bölgede işgale başladı bile. Yani olay Gazze'ydi, ne oldu değil mi? Yani bu plan nasıl tıkır tıkır işliyor? Yani o müdahale aslında İsrail'e büyük, İsrail devletçiğini kurması için büyük bir fırsat verdi. Amerika dedi ki arkandayım, emrindeyim. Ne istersen yaparım. Her türlü bombayı sağlarım diye. Çünkü ABD yönetimini ve ABD, evet şu anda tüm devlet yönetimini ele geçirdi İsrail. Türkiye'nin güneyindeki 100 bini bulan terör sürüsünü ordulaştırmaya çalışanın da bizzat kendisi ABD İsrail. Şimdi Suriye'ye giriş yaptı. Alıştırmalara başladı. Yani amaç ne? Planlarını tıkır tıkır uygulamak. Ve burada İsrail, PKK, pyd birleşecek. ABD onları koalisyon adı altında havadan besleyecek bombalarıyla. Uyan ey Türkistan! Uyan ey Türkistan! Azerbaycan'da İsrail tarafından işgal edilip Hazar Devleti kurulacak. Kafalarındaki plan bu. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz Ümit Bey. Sayın Yaşar, hoş geldiniz. Elbette hoş geldiniz. Neredesiniz? Evet, Ümit Bey.
Değerli izleyenlerim, Ümit kardeşim hoş geldin. Tehlike büyük kardeşim, Suriye'ye kadar girdiler ve hedeflerinde Türkiye'nin güneydoğusundan Azerbaycan'a ulaşmak ve Azerbaycan'da Hazar Devleti'ni kurmak ve kendilerine bağlı bir devlet oluşturmak. Evet, planlarını tıkır tıkır işletiyorlar. Planlarını tıkır tıkır işletiyorlar. Suriye'nin Kuneytra iline bağlı Kuzva kasabasına girdiler. Yani Suriye'de bir işgal gerçekleşti. Lübnan'da işgal yapıyor, Suriye'de işgal yapıyor. Buna kim dur diyecek? Tabii ki Türkiye. Tabii ki Türkiye. Türkiye'nin güneye doğru ilerlemesi birilerini rahatsız ediyor. Putin'in dolaylı olarak ABD ile flörtü devam ediyor. İdlib'den Halep'e inerek, daha güneye inerek o bölgedeki durumu düzeltmeye çalışanlara karşı Ruslar havadan bombardıman yaptılar. İdlib'in batısı dövülüyor. Halep'i güvende tutmak için. Ey Putin, dünyanın bombasını yediniz. Neden İsrail'e karşı bir tutumun yok? Yani burada olanlar böyle. Evet Murat Bey, bu çözüm süreci diye bir şey yok değerli kardeşim. Asla olmayacak. Çünkü Türkiye milli birliği ve bütünlüğüyle var. Bu bir ABD oyunudur. ABD kışkırtmasıdır. Dikkate almayınız. Türkiye çok kudretli, güçlü bir devlettir. Birkaç tane evet PKK'lı çapulcunun milyonları temsil etme hakkı yoktur. Kıymeti harbiyesi yoktur. Yani 3-5 kişinin sokaktaki naralarının hiçbir şekilde kıymeti harbiyesi yoktur. Kudretli Türk devleti böyle durumlara izin vermez. Bakınız. Suriye'nin kuzeyine girip oradan PKK ile iş tutup Suriye, Lübnan'ı kendisine bağlayacak. Yani Büyük İsrail Devleti için düğmeye bastılar. Durmaya niyetleri yok. Yani kafalarındaki plan bu. Bunun için söylüyoruz. Suriye'ye yönelik saldırılarda artık daha da ilerleyecek. Ve bilin ki bundan sonraki süreçte her şey Türkiye'nin hazırlığıyla bu bölgeden İsrail'e karşı tabii ki dirençle oluşacak. Türkiye hiçbir ülkeye benzemez. Türkiye çok kudretli ve güçlü bir ülke. Sürprizler var. İnan PKK'yı 2-3 günde orada tozla çevirir Türkiye. İnanın tozu toprağa katar. Evet değerli izleyenlerim, bu yayını tüm sevdiklerinizle paylaşın. Büyük İsrail planını bozacak olan Türkiye'nin Turan planı bambaşka, bambaşka işler çıkaracak. Görüşmek üzere.